Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mıknatıslı boncuk oyuncak açılımı yapıyoruz. Ve bugün bir konuğum var. Umut gel.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, ışığımız da yandı. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Kutuda şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle çıkar. Umut yardım etsene.
<laughs> Ne güzel bir şeymiş.
Evet.
Arkadaşlar bir dakika, bunu başka türlü açmamız lazımmış.
Hocam biz böyle alak. Evet arkadaşlar, şöyle çok rahatlatıcı. kırk T L'ydi. Kargo ile birlikte yetmiş T L mal oldu.
Lütfen bana da ver. Aa, ne kadar rahatlatıcıymış be.
Evet arkadaşlar, çok rahatlatıcı. Yani size öneririm. Kesinlikle rahatlamak için bunu alın.
Abone olmayı unutmayın. Allah rızası için.
Ve bir, iki, üç görüşürüz.